2015 yılında katıldığı Sesi Çok Güzel yarışmasıyla tanınan Mutlu Kaya, aynı yıl eski erkek arkadaşı tarafından başından vurularak ağır yaralanmış ve uzun bir tedavi süreci geçirmişti. Olayın ardından yaşama sıkı sıkıya tutunan ve hayata yeniden dönen Kaya, son günlerde yeniden hastaneye kaldırıldı. Bu haber, sevenlerini ve kamuoyunu derin bir endişeye sevk etti. Mutlu Kaya'nın hastaneye kaldırıldığı haberi, ailesinin sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımla duyuruldu. Aile, "Sevgili dostlar, kız kardeşim Mutlu hastaneye kaldırıldı. Dualarınıza ve iyi dileklerinize ihtiyacımız var," şeklinde bir açıklama yaparak, takipçilerinden destek istedi. Bu açıklama, Kaya'nın sağlık durumuna dair soru işaretlerini de beraberinde getirdi. Mutlu Kaya'nın sağlık durumuyla ilgili net bir bilgi verilmezken, tedavi sürecinin devam ettiği öğrenildi. Sevenleri ve hayranları, sosyal medyada Mutlu Kaya'ya destek mesajları paylaşarak iyileşmesi için dualar etti. Hastanede tedavi altında olan Kaya, sevenlerini rahatlatmak için sosyal medya hesabından kısa bir açıklama yaptı. "Çok şükür daha iyiyim," diyerek sağlık durumunun iyiye gittiğini belirten sanatçı, kendisi için endişelenenlere teşekkür etti. Bu paylaşım, hayranlarına bir nebze olsun rahatlama sağlasa da Kaya'nın neden hastaneye kaldırıldığı konusunda resmi bir açıklama yapılmadı. Mutlu Kaya, 2015 yılında dönemin erkek arkadaşı Veysi Evcan tarafından başından vurularak ağır yaralanmıştı. Olay, kadına yönelik şiddetin en çarpıcı örneklerinden biri olarak gündeme gelmiş ve büyük tepki çekmişti. Uzun süre yoğun bakımda kalan Kaya, konuşma ve yürüme yetisini büyük ölçüde kaybetmiş, yıllar süren fizik tedavi sürecinin ardından tekrar konuşmaya ve yürümeye başlamıştı. Yaşadığı bu trajediye rağmen pes etmeyen Mutlu Kaya, müziğe ve sanata olan tutkusundan kopmamış, şarkı söylemeye devam etmişti. Bu süreçte birçok destek kampanyası düzenlenmiş, sanat dünyasından ve halktan büyük destek görmüştü. Mutlu Kaya, 2020 yılında bir başka acı olayla sarsıldı. Kız kardeşi Dilek Kaya, Diyarbakır'da uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Bu trajik olay, Kaya ve ailesi için büyük bir yıkım oldu. Hem kendi yaşadığı travma hem de kız kardeşinin ölümü, Mutlu Kaya'yı kadına yönelik şiddete karşı daha da duyarlı hale getirdi. O günden sonra birçok platformda kadın hakları ve şiddet mağdurları için farkındalık çalışmaları yaptı. Mutlu Kaya, yaşadığı travmalara rağmen hayatına devam etme konusunda inanılmaz bir irade gösterdi. Yaşadığı şiddete rağmen müzikten kopmadı ve toplumsal farkındalık yaratmak için çeşitli organizasyonlara katıldı. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi için sesini duyurmaya devam eden Kaya, röportajlarında sık sık bu konudaki hassasiyetini dile getirdi. Kadınların şiddet karşısında susmaması gerektiğini vurgulayan Kaya, yaşadıklarıyla birçok insana ilham kaynağı oldu. Mutlu Kaya'nın hastaneye kaldırılması, geçmişte yaşadığı sağlık problemleri nedeniyle endişeye yol açtı.
Ailesinin ve yakın çevresinin süreci yakından takip ettiği ve yeni gelişmelerin kamuoyuyla paylaşılacağı bildirildi. Sevenleri ve sanat camiası, Mutlu Kaya'nın bir an önce sağlığına kavuşmasını ve mücadelesine kaldığı yerden devam etmesini temenni ediyor. Kamuoyu, Kaya'nın sağlık durumu ile ilgili yapılacak yeni açıklamaları bekliyor. Mutlu Kaya'nın yaşadığı bu zorluklar, kadına yönelik şiddetin ne denli yıkıcı sonuçları olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Onun güçlü duruşu, hayata tutunma çabası ve sanatına olan bağlılığı, herkese ilham olmaya devam ediyor. Herkesin ortak temennisi ise aynı: Mutlu Kaya, bir an önce sağlığına kavuş ve yine güçlü sesinle sahnelere dön.